Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Programımıza hoş geldiniz. Hainlerin korkulu rüyası, Kayserimizin gururu, eski Milli ve Savunma Bakanımız Hulusi Paşa, Büyükşehirimizin çok değerli başkanı, Kayseri'nin abisi ama Sarıoğlan Belediye Başkanım dedi ki Sarıoğlan'ın babası aldık şimdi Memduh Başkan, Bünyan'a babalık yapacak hizmet noktasında Allah izin verirse. AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin değerli başkanları, değerli belediye başkanları, Ülkü Ocakları Başkanım, Ülkü Ocakları İlçe Başkanları, Gülsüm Hanım oradan gözüme bakıyor, bizi unuttun diyor. <laughs> Değerli kardeşimiz, Kadın Kolları Başkanımız Gülsüm Hanım, Bünyan Kadın Kolları Başkanımız Nagihan Hanım, değerli kardeşlerim, basın mensupları, analarım, bacılarım, genç kardeşlerim, ülkemizin geleceğinin mihenk taşı, genç bozkurtlar, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Kısaca kendimi tanıtayım. bin dokuz yüz altmış dört yılında Bünyan'ın Taçın Köyü'nde dünyaya geldim. Ee, erken yaşta Kayseri'ye göç ettik ama bir takım annemin rahatsızlıkları, rahmetlinin rahatsızlıkları sebebiyle sekiz on yaşına kadar Bünyan'da e, hayatımı geçirdim. Hepinizin problemlerini, köylerinin, dünyanın bütün problemlerini biliyorum. Şimdi e, Sayın Vekilim, e, çok vekilim atladı. Ülkücü Hareket'in gururu, Kayseri'nin medarı iftiharı, saygıdeğer milletvekilim. Şimdi diyecektim ki vekilim, önce siz Allah'a, sonra sizlere, size, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, değerli paşamıza güvenerek millet bana diyor ki neye güvenerek bu kadar hizmeti sunuyorsun diyor. Beş tane büyük proje hazırladık. Dünyanın köklü problemlerine çözüm getireceğiz Allah'ın izniyle. Önce Allah'ımıza diyoruz, sonra da mensup olduğumuz, mensup olmakla şeref duyduğumuz Cumhur İttifakı'na güveniyorum.
Bünyan'da öncelikle genç kızlarımıza ve bayanlarımıza, ablalarımıza, annelerimize, evlatlarımıza çok güzel projelerim var. İnşallah biraz sonra tekrar sunum yapılacak. Ulaşımı çözüyoruz Allah izin verirse. Önce Allah, sonra Memduh Başkanımız sayesinde Bünyan'da ulaşım problemi olmayacak. İstihdam problemi olmayacak. Bünyan bir turizm cenneti olacak. Çok değerli büyüklerim var. Sözlerimi uzatmadan diyorum ki siz Cumhur İttifakı'na, Memduh abimize, Selahattin Metin'e burada, Büyükşehir'de Memduh abimize rekor oy vereceğinize söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Olmuyor, olmuyor. Bu kadar gelecek hizmete, bu kadar sese Memduh abi bizim buraya öyle hoş bakmaz. Söz veriyor musunuz? İnşallah. Ben de şunun sözünü veriyorum. Siz dünyada Cumhur İttifakı'na rekor oy verin. Ben de şeref namus sözü veriyorum. Bütün projelerimizi gideceğiz büyüklerimizden. Baki Vekilim bak sağ olsun. Tarım Bakanlığı'ndan Bünyan'a daha ben belediye başkan adayıyım. yüz otuz milyon liralık yatırım aldı arkadaşlar. Haseki Bakanımız sağ olsun. İller Bankası Kalkınma, İller Bankası Genel Müdürlüğü'ne talimat veriyor. Bünyan Belediye Başkanımızın diyor şeyler, projelerine bakın, şimdiden hazırlık yapın diyor. Kendisine de buradan sonsuz sevgiler ve saygılarımı iletiyorum. Çok zor şartlar altında görev yapıyor bu deprem bölgesinde. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Hepinize de dua bekliyorum. Sözlerime son verirken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Rabbim göklerimize bayrağımızı, minarelerimizden ezan eksik etmesin. Allah'a emanet olun.
Aşacağız, senden yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık bile, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Senden yok deyip haykıracağız. Biz, biz, biz.